Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizinle malumunuz bir dönem geçiriyoruz. iki bin yirmi üç geldi ve iki bin yirmi üçe hızlı girdiğimizi söyleyebiliriz. Özellikle de altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi ve gece dört on yedide Maraş merkezüstü olmak üzere bir deprem gerçekleşti. on bir şehre etkiledi ve büyük yıkıcı depremler maalesef hayatımızın tam orta merkezine oturmuş durumda kaldı. Bugün stratejik olarak bir değerlendirme yapacağız ve o günü biraz şöyle hatırlamaya çalıştığımızda iki tane büyük yıkıcı deprem gerçekleştiği söyleniyor ama benim bölgede yaşayan takipçilerimden aldığım bilgiye göre aslında üç ila dörtten fazla yıkıcı depremin meydana geldiği, yani yedi şiddetinde depremlerin meydana geldiği. Özellikle dört on yedi saatinden itibaren yarım saatte yine bir yediye yakın bir şiddette deprem gerçekleşti. Sonra da öğleden sonra bizim duyduklarımız. Özellikle depremin ilk şiddetine geldiğimiz zaman açıklanan sekiz nokta üçtü. Ama stratejik olarak bazen biliyoruz ki depremlerin şiddeti birkaç derece düşürülüyor. Çünkü burada devletler açısından önemli bir konum meydana geliyor. O yüzden depremlerin şiddeti bazen düşürülebiliyor. Lakin geldiğimiz noktaya baktığımız anda bugün itibariyle de Türkiye'de çok önemli, hatta daha önce hiç deprem olmamış bölgelerde bile deprem olmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Niğde'de deprem oldu. Konya'da deprem oluyor. Hatta Samsun'da bile deprem oldu. Derken Türkiye'nin birçok yerinin sallandığına şahit oluyoruz. Öncelikle depremin sekiz nokta üçten açıklanması ya da söylenip söylenmemesinden ziyade en büyük soru işareti bu depremin beş yüz yıl sonra bu kadar açığa çıkan bir depremin ve on bir ile dünyada ilk defa görülmüş bu depremin acaba stratejik olarak bizlerin değerlendirmesini yaptığımızda başka faktörler olabilir miydi? Ve Hatay'ı çok konuştuk ki zira bugün Hatay'ın öneminden de bahsetmeye dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Özellikle bir proje söz konusu olabilir mi diye önümde birkaç tane done var ve onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ve e, buradan baktığımız zaman dünyada bu kadar yıkıcı, yani on bir ili dahi etkileyen başka bir deprem tarihte görülmemiş. Bunun etkileyici faktörlerinin özellikle açılan sondaj kuyuları, yukarıdan gönderilebilen frekanslar, HAARP teknoloji gibi birçok teknolojide özellikle kırılmaya hazır, oynak bir fayın üzerinde, yani hareketli bir fayın üzerinde var olan şiddeti arttırabilme teknolojilerinin de olduğunu kabul etmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Çünkü biliyoruz ki her ne kadar teknolojiyi bazen tam olarak anlayamasak da çok ileri bir teknolojiye sahip olduklarını dile getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü teknolojileri çok ileri ve çok üst seviyede gidiyor ve bu planlar ta yüzyıllar öncesinde yapılmış ve koordine edilmiş planlar, yüzyıllık planlar ki şimdi şimdi özellikle de iki bin yirmi üç yılında bu planları daha çok konuştuk ve daha önümüzdeki günlerde de daha fazla konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü burada Türkiye açısından da oldukça fazla stratejik bir konum olduğunu, Türkiye'nin stratejik bir konumda olduğunu, Türkiye'nin çok önemli bir konumda olduğunu, bir Mezopotamya şehri, bir İpek yolunun geçişi ve özellikle de İpek yolunun geçtiği şehri başlangıcının Antakya olduğunu da söylemek ve belirtmek isterim. Ve diğer planların içinde tabii ki birkaç tane size harita göstermek istiyorum. Biri bu Büyük İsrail projesi ve özellikle yerlere konumuna baktığınız zaman Büyük İsrail Devleti'nin kuruluşunun, kurulmak istenmesinin ve Tevrat'ta değiştirilmiş ya da değiştirilmemiş, hahamların toplanmış ya da toplanmamış bir biçimde yazıldığını göze alsak bile, konuşsak bile, Tevrat'ın değiştirildiğini düşünsek bile sonuç şurada değişmiyor sevgili dostlar. Onlara göre vaat edilen toprak meselesi var ve Tevrat'ta der ki biz seni bu dünyanın varisi kıldık. Ve onlar da bu sözün üstüne bir hayat, bir dünya inşa etmeye, vaat edilen toprakları kendilerince bir ideal oluşturup ona göre projeler hayata sürdürmeye çalışıyorlar. Hiçbir zaman bunun tam istedikleri gibi olmayacağını düşünsem de stratejik anlamda e, önümüzde birçok planın ve birçok stratejinin olmasını da bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve burada önümüzdeki dönemlerde başka hangi proje var? Ve baktığımız zaman bir tarafta B O P projesi, bir tarafta Kenan Diyarı ve diğer tarafta diğer bir proje, yani Yunanistan'ın projesi. Bu da iki bin altmış projesi. Bir depremden çok daha fazlası olduğunu görüyor ve anlayabiliyoruz. Hatay'a geldiğimiz zaman üçüncü Dünya Savaşı'nın Amik Ovası'ndan başlayacağı düşünülür ve Hatay bölgesinde önemli geçiş noktaları, ley hatları bulunmaktadır. Ve Hatay aynı zamanda Atatürk'ün şahsi meselem dediği noktalardan, şehirlerden bir tanesi ve en önemli noktalardandır. Yani Hatay deyince aslında birden fazla konu gündeme geliyor. Hem Büyük İsrail Devleti'nin kuruluşu açısından, hem Atatürk'ün şahsi meselesi dediği açısından, hem üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağı Amik Ovası'nın olduğu düşünüldüğü anda önemli bir yer, hem de ley hatlarının olduğu, önemli geçiş kapılarının olduğu düşünüldü Hatay bölgesi. Yani aslında bir Hatay'dan çok daha fazlası. İsrail iki yüz otuz kişiyle Türkiye'ye deprem için yardıma gelip sonrasında özellikle de yirmi beş özel e, bir ekiple gelmesine rağmen çarşamba günü tam da haftanın üçüncü gününde güvenlik gerekçesiyle geri gidiyor ve sonrasında da özellikle önemli parçaları da alıp gittiğini, sonra da Yahudi Türkiye Yahudi Derneği'nin bu parçaları geri istendiği söyleniyor. Yani sadece birçok ülkenin de yardıma yardım amaçlı gelmediğini görüyoruz burada. Peki burada diğer önemli noktalardan benim bahsetmek istediğim özellikle Sevr Anlaşması var sevgili dostlar. Bu da zamanında biliyorsunuz ki e, icraata geçmemiş, kabul, ed- kabul edilmiş ama yürürlüğe geçmemiş tek anlaşma. Sonrasında da Lozan imzalanmış Sevr Anlaşması'nın haritası sevgili dostlar. Bu da Sevr Anlaşması'nın gördüğünüz gibi haritası. Ve Sevr Anlaşması'nın çok önemli noktaları var ve ben bunlardan size bahsetmek istiyorum. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalmaya devam edecek. Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yerler İstanbul çevresinden oluşan küçük bir toprak parçası olarak eğer Osmanlı Devleti itilaf güçlerinin belirlediği şartlara uymazsa İstanbul'da ellerinden alınacak. Batı Anadolu ve Doğu Trakya Yunanlılara verilecek. Ege Adaları Yunanistan'a bırakılacak. Rodos ve on iki ada İtalya'ya verilecek. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti ve güneyinde Kürdistan devleti kurulacak. Irak, Musul ve Arabistan İngiltere'ye verilecek. Boğazlar bütün ülkelerin gemilerini savaş zamanında dahi açık bulunduracak. Ayrıca Boğazlar on ülkeden oluşan bir Avrupa Komisyonu tarafından yönetilecek ve bu komisyonda Türkiye bulunmayacaktı. Bunun gibi devam eden birçok madde var. on sekiz maddelik bir Sevr Anlaşması'ndan bahsediyoruz. Yani özellikle bu depremlerden sonra gündeme gelen bir Sevr Anlaşması'nı tekrardan yürürlüğe koymak istiyorlar mı gibi bir şüphe içine düşmüyor değiliz. Zira olanlar Türkiye'nin bu kadar sallanıyor olması, Türkiye'de hiç beklenmedik noktalarda depremin oluyor olması ve deprem faylarının artık yavaş yavaş kayıyor olması ve bu insanların bir projeleri olması ki burada Sevr Anlaşması'nın E, maddeleri gayet açık ve Türkiye'nin her zaman bir orta noktada olduğunu ve her ülkenin Türkiye'de bir e, düşüncesi olduğunu, çünkü Türkiye'siz bir proje üretmeleri, Türkiye'siz bir projeyi hayata geçirmeleri zor olduğu için ve Türkiye özellikle de doğal madenler açısından giderek güçlendiği için ley hatlarının bulunduğu, bir Ayasofya'nın bulunduğu, bir Hatay'ın bulunduğu önemli noktalar Türkiye. Ve bu yüzden her zaman gözü ülkelerin Türkiye'de olacak ve olmaya devam edecek. Aslında bunun farkındayız ve bunu biliyoruz. Ama buradaki en önemli soru işte İsrail'in Kenan Diyarı ile alakalı projesi. Bir taraftan da Serv Anlaşması'nı tekrardan gündeme getirip buradaki maddeleri yürürlüğe mi koymak istiyorlar gibi bir soru işareti ve aynı zamanda Amerikan gemileri Akdeniz'de beklemesi, zaman zaman İstanbul'a demirlemeleri, yedi tane konsolosluğun kapatılması ve sonrasında gerçekleşen olaylar. Baktığımız zaman, zincirleme parçalara baktığımız zaman hiçbirinin tesadüf olmadığını ama bir dönem odağın sürekli İstanbul'da tutulup İstanbul'da büyük bir depremin, ki bu deprem bir gün gelecek, bunun farkındayız. İstanbul depremi bir gün gelecek, Marmara depremi bir gün olacak. Yani bundan kaçışı yok ama burada odağı tutup ve burada bir şeyler olmaya çalışırken aslında e, birkaç yıl önce Maraş'ta tatbikatları yapılması e, yapılan ve aynı zamanda da Maraş depremi geliyor, çok tehlikeli, önlem alınmalı denildiği noktada da artık bazı soru işaretleri de e, özellikle de tabii ki e, önlem e, alınabilir miydi? Burası tırnak işareti. Ben e, deprem konusunda, deprem anında e, bazen e, devletimizin mağdur gösterilmesi taraftarı ya da devletimizin gücü yetmiyor e, gibi gösterilmesi taraftarı değilim. Çünkü bazen biz bilmesek bile her şey gösterilmez ve her şey söylenmez ama arkada gerekli işlemler yapılıyordur ve gerekli önlemler alınıyordur. Belki bir koordinasyon problemi vardır. O da zamanla belki de aşılmıştır. Ama bize sergilenen ile söylenen ile bazen de söylenmemesi gereken stratejik anlamda önemli konular vardır ve bu da devletin bilmesi gereken devlet sırları gibi olan ve ama halkın Her şeyi bilmemesi, çünkü halk dediğimiz anda bizim her şeyi konuşuyor olmamız bizim sadece Türk devleti ya da Türk insanı, Türk halkı olarak değil. Herkes bizi dinledikleri için, herkesin gözü Türkiye'de olduğu için bazı bilgiler vardır ki sırdır, söylenmez. O yüzden arka planda ama onlar işlemeye devam eder. Şimdi bu durumda anlıyoruz ki iki bin yirmi üç oldukça sıcak bir yıl ve e, ben hep söylemiştim, gözümü iki bin yirmi üç yılına diktim e, ve önemli bir yıl geliyor, iki bin yirmi üç e, geliyor ve burada daha savaşkan bir yıl olacak. Ülkeler arası gerginlik çok olacak. Ülkeler arası birbirini baskılama, basma ve birbiriyle alakalı sürtüşme olayları çok olacak. Üçüncü Dünya Savaşı'nın temellerinin atıldığı bir yıl olabilir belki iki bin yirmi üç. Çıkar mı bilinmez ama iki bin yirmi üç yılı Üçüncü Dünya Savaşı'nın temellerinin atılma ihtimalinin yüksek olduğu yıllardan bir tanesi. Mevlam korusun diyoruz. Onların planı varsa tabii ki Allah'ın da bir planı var. Tabii ki Rabbim işini bilir ama çok fazla can yitirdik, çok fazla kayıp verdik. Mevlam böyle acılar bir daha yaşatmasın. Mevlam böyle acılar bir daha göstermesin. Ama anlıyoruz ki özellikle depremin olduğu gün sayılarını aldığımızda iki bin yirmi üçün yediyi vermesiyle ve yedi biliyorsunuz ki birçok dinde de önemli sayılardan bir tanesi. İslamiyet'te de önemli bir sayı, Yahudilerde de önemli bir sayı, Hristiyanlıkta da önemli bir sayı. Derken bu senenin yediği veriyor olması filmin artık yavaş yavaş içine dahil olduğumuz anlamına geliyor ve Türkiye yüzüncü yılına giriyor ve Türkiye'nin yüzüncü yılına giriyor olması zamanında yarım kalmış projelerin tekrardan hayata geçiyor olması mı sorusunu da hepimizin aklına getiriyor. Umarım ben bu ideallerinin ister Yunan projesi olsun, neredeydi hemen tekrardan göstereceğim. İsterse bu olsun, isterse bu olsun, isterse de bu olsun. Önemli üç tane şu anda harita var. Biri Serv Anlaşması, biri Kenan Diyarı yani aynı zamanda B O P projesi ve biri de aynı zamanda Yunanistan'ın projesi.
Ve Türkiye dediğimiz anda tekrar dedim ya yüzüncü yılına giriyor. bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üç Türkiye için gerçekten birçok anlamda miladi, zorlayıcı, değiştirici, dönüştürücü ama bir o kadar da varlığını ispatlamak için hayatında e, hiç olmadığı kadar dik durup, dik duruş sergileyip, varlığını ortaya koyup önümüzdeki yıllara doğru e, gideceğini, göstereceğine inananlardanım. Çünkü e, hep şöyle düşünürüm, Musul ve Kerkük e, Türkiye sınırlarına katılacak ve Türkiye'nin coğrafyası ileriki dönemlerde genişleyecek ama bu kolay olmayacak. Yani Türkiye e, toprak büyütecek ama bu toprak büyütmek de kolay olmayacak. Ee, ki önümüzdeki dönemlerde yine İran'dan bahsetmeye, İsrail'den bahsetmeye, Yunanistan'dan bahsetmeye, Amerika'dan bahsetmeye, Rusya'dan bahsetmeye ve birçok ülkeden bahsetmeye ve dünyada yaşanan olayların çok ileri düzeyde yaşanmaya başlandığını, hani e, ileri düzeyde artık olayların seviyesinin bir tık level atladığını da şahit olacağız. Çünkü ülkeler artık e, bir satranç masası düşünün. O satranç masasında durmadan birbirleriyle hamle yapar gibi, hamleyi ortaya koyar gibi bundan sonra birbirleriyle hamleler üzerinden olay götürmeye çalışacaklar. Bunu da izliyoruz. Bunu da bir şekilde görmeye çalışıyoruz. Ama ne kadar projeleri olursa olsun Türkiye varlığıyla, birliğiyle kendini kanıtlayacak olan ülkedir ve umarım da öyle olacak. Öyle olacağını canı gönülden inanıyorum, inanmak istiyorum. Çünkü yüzüncü yıl geliyor. Artık hiçbir şey Türkiye için de eskisi gibi olmayacak. Türkiye yenilenecek. Türkiye büyük değişimlerin izlerini önümüzdeki dönemlerde taşıyor. Ama bu geçiş tabii ki sancılı. Tabii ki bu geçiş kolay olmayacak. Tabii ki bu aydınlanma, bu insanlığın yeniden varoluşunu sergileyecek olaylar yaşayacağımız için bu dönüşüm hepimize umarım önümüzdeki yıllarda çok daha iyi ve güzel gelecektir diye düşünüyorum. Bu depremlere tekrardan dönecek olursam eğer, deprem her ne kadar beş yüz yıllık bir enerjinin açığa çıkması gibi görünüyorsa da aslında benim nacizane fikrim hiçbir şeyin doğal olmadığı yönünde. Çünkü baktığımızda Bu kadar enerji üretecek faylar olsa bile bu kadar peş peşe, bu kadar yüksek şiddette, bu kadar on bir ili etkileyecek ve yedi nokta yedi sayılara da dikkat edin lütfen. yedi nokta yedi yani yüzeye çok yakın oluyor olması tabii ki bazı teknolojilerle bunun tetiklenebilme olasılığını da gündeme geliyor. Yani bana göre bir doğal depremden çok daha fazlası. Ama bundan sonrası için Mevlam e, korusun diyorum. E, umut edilir ki, umarım ki bundan sonra başka bir yerde bu kadar büyük yıkıcı deprem olmasın. Stratejik bir noktada duruyoruz. Stratejik öneme sahibiz. O yüzden de bütün ülkelerin gözü TÜRKIYE'DE olacak. Ve unutmayın ki İpek Yolu'nun başlangıcından biri de Hatay, Antakya'dır. O yüzden bir proje, B O P projesi ve bir Yunanistan projesi, bir vaat edilen topraklar ve diğer taraftan da Karadeniz açısından da Rusya. Yani her tarafımız çevrilmiş gibi görünse de ben umut ediyorum ki önümüzdeki günlerde bu işin böyle olmadığını göreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bazı şeylerde düşünce depremin doğal olup olmaması konusunda çok soru vardı. Doğal mıydı sizce de diye. Ben kendi kanaatimce yaptığım hesaplamalardaki özellikle İsrail ile alakalı olarak hesaplamalar yaptığımda onun hicri olarak gittiği yıl, depremin olduğu gün, depremin olduğu günün onlarda özel bir gün olması, on beşi vermesi, Tevrat'ta e, yaratılış on beşinci ayet, hepsini toplamına baktığımız zaman bu kadarı da tesadüf demek çok zor geliyor insana. Bu kadarı da tesadüf olabilir mi diye düşünmeden edemedim. Zira dünyada tesadüf diye bir şey yoktur. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.